Merhaba, yine karşınızdayım bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Trigonometri sorusunda 10x eşittir pi ve şöyle bir baktığınızda cos x, cos 2x, cos 4x. Burada sanki 4, 2, 1 bir yarım açı sorusu olduğunu kendini gösteriyor arkadaşlar. Bunun için size yarım açılardan biraz bahsetmek istiyorum. En önemli yarım açı formülümüz, daha doğrusu iki kat formülü diye de adlandırılan formüllerimizi söyleyeceğim. Sin 2x 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir. Cos 2x de cos kare x eksi sin kare x'tir. Gerekirse bunun bir takım sonuçları var. 1 eksi 2 sin kare x ya da 2 cos kare x eksi 1 gibi. Sanırım bu sorumuzda arkadaşlar biz sin 2x iki kat formülünü kullanacağız. Buradan başlayıp buradan devam etmek istiyorum çözüme. Sorumuzu aynen yazıyorum. Cos x çarpı cos 2x çarpı cos 4x bölü 1 eksi sin kare x. Arkadaşlar burada formülü uygulayabilmem için benim 2 sin x hem paya hem de paydaya yazmam lazım. O yüzden yazıyorum. 2 sin x hem bölüyorum hem çarpıyorum hem bölüyorum arkadaşlar. Ve şurası ne oluyor? Hemen yazalım yerine. Şuradan sin 2x olur. Sin 2x çarpı cos 2x çarpı cos 4x bölü 2 çarpı sin 2x 1 eksi sin kare x. Burası ne olur arkadaşlar? Aynı mantıkla şuradan şunu yazabiliriz değil mi? Neymiş o? Sin x çarpı cos x yerine ne yazabiliriz mesela? 1 bölü 2 sin 2x yazabiliriz. Aynı şekilde buraya da 1 bölü 2 çarpı, yani sürekli 2 ile çarpmamak için söylüyorum bunu. 1 bölü 2 sin 4x çarpı cos 4x bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı sin x olması gerekiyordu burası arkadaşlar. Sin x yazmıştım. Sonra 2x'e çevirmişim. Sin x çarpı 1 eksi sin kare x. Şuradan devam edeceğim.
Şimdi ne oluyor? Buraya tekrar 1 bölü 2 zaten vardı. 1 bölü 2 çarpı ne diyeceğim? Sin 8x diyeceğim. Aynı şuradaki mantık gibi arkadaşlar. Bölü 2 çarpı sin x çarpı 1 eksi sin kare x. Şimdi arkadaşlar burası 1 bölü 4 yapar. Bunu da ters çevirip çarparsam ne olacaktır? Aşağıya gelecektir. Yukarısı sin 8x, aşağısı 1 bölü 4 1 bölü 8 çarpı sin x çarpı. Bunun yerine de arkadaşlar ne yazabiliriz biz? Cos kare x yazabiliriz. Şimdi sadeleştirmek istiyorum. Sadeleşecek bir yer yok. Hemen aklıma şu bilgi niye verilmiş acaba diye. 10x pi'ye eşitse arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilirim ben. 8x artı 2x pi'ye eşitse ben 8x yerine pi eksi 2x yazabilirim. Yazarsam o zaman sin 8x dediğim aslında sin pi eksi 2x olur. Pi eksi 2x. 8x yerine pi eksi 2x yazarsam bu da zaten ikinci bölgededir. Direkt sin 2x'e eşit olur. Demek ki bu neye eşit olmuş? Zaten daha önce söylemiştim. Birbirinin bütünleri olan açılarda sin sin olarak kalır demiştim. Sin 8x ne olur? 2x'e 8x bütünler olduğu için direkt sin 2x olur. Bölü burası 8 olacak değil mi? 1 bölü 8 1 yukarının 8'i. 8 8 çarpı sin x cos kare x diye yazıyorum. Sin 2x tekrar açıyorum arkadaşlar. 2 sin x çarpı cos x 8 çarpı sin x çarpı cos x çarpı cos x diyorum. Sin x'ler gidiyor. Bu gidiyor. Bununla sadeleşince 1 bölü 4 çarpı cos x kalıyor. 1 bölü cos demek sekant demek. Sekant x bölü 4 olarak buluyorum. İstenen sonucum C seçeneğindir arkadaşlar. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.